Bunu çek şey Acayip güzel oluyor.
Fazla bakmayalım. Fazla bakmayalım buna.
Bir kişi de
Tavuklar oturmuş mu? Vallahi milletin iştahı çok açılır ha. Bu yiyecek bize yetmez.
Olmaz mı şimdi bunu çıkarttınız?
Vallahi bir
Yanar o zaman.
Yanacak bu.
Buna yanar tavuk
Şimdi yanar abi.
etrafından ateşini alsaydınız dursaydı yine.
Daha ne halde bilmiyor ki demiş.
Dur dur ben bir çekeyim.
Birini görmüşüz, onları açmasın.
Abidin yavaş yavaş çek de. Şey yapmasın, tozlu gitmesin, kömür gitmesin.
Biri çıkmış ortaya aslında, onlar dursa.
Aa, haydi be. Boynundan tut hele.
Lan tavuğun tüyleri burada kalmış.
Boynundan tut hele.
Ya bırak orayı, ne yapıyorsun?
Boynundan tut da çıkart hele.
Ağacı çıkaracağım ağaçtan.
Ağaçtan düşebilir abi.
Ağaçla çıkar daha ekşi gibi ya.
Ağaç düşmesin ha. Lan ağaç düşecek lan.
Ağaç düşebilir dedik ya sana.
Düştü.
Tüy düşmedi daha. Geri sokalım biraz.
Arif boynundan tut lan. Tavuğu boynundan tut lan.
Ağacı geri soksana.
Bir bez gibi bir şey olsa da onu da aşağıya tutsanız.
Gazete olsa süper aranır ya.
Arif.
Tut. Ha.
Fazla boşuna.
Toprak
Dur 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 biraz geriye gelme.
Düşmez o düşmez.
Düşecek.
Nerede toprak mı?
Kazık düşüyor, kazık düşüyor, tavuk düşüyor.
Bak hele tavuk düşmüş mü?
Getir tabağı. Getir getir getir. Aa, elim yandı lan.
Lan
Terazide koyun.
Hep toprak oldu ya.
orayı keselim, orayı keselim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Niye düşürdün oradan?
Elim mi?
Düşmedi ya.
Çıkartırken düştü.
Şu şeyi çekiyorsun ya.
Daha düşmemiş orası ha.
Daha düşmeyenler var bir sürü.
He. Abi de zaten orada pişmemiş. Orayı keselim.
Orayı kes.
Tamam orayı keselim.
Kes orayı. Diğer tarafa.
Burası yere düşmüş ya.
Ha, yere değmiş o.
Yere
Onu şey yap, şurada tavada şey yaparız onu.
Altına bir taş koysaydın mı düşmezdi.
Elini yakma yavrum.
Bakalım bu havada mı? Aha bu da yere düştü.
Altına taş koyacaktın.
Yine mi düştü?
Bir şey olmaz da o kadardan ne olacak hadi. Oruç düşüyor da öyle.
Tavuğu alsana lan içinden.
Düşüyor da düştü.
Şeyinden boynundan tut.
Hayvanın kulufu kalkmış ya.
Getir lan getir lan getir lan getir.
Oo, güzel düşmüş ama.
Aa bu bir şey olmamış.
Şu taraftan çek.
Ellerini temiz el.
Tersten çek.
Oralar ötekilere karışmasın da ona keser atarım.
Şunun şu tarafını kestik mi tamam.
Bunlar keser mi?
Tavuk düşmesin.
Nasıl şey yapalım?